Herkese merhaba. Yapi FX tarafından hazırlanmış olan güne başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Bugün özellikle küresel piyasalardaki gelişmeleri aktarırken aynı zamanda yurt içi piyasalarda da önemli bazı gelişmeler yaşandı. Bunları aktarıyor olacağız. Tabii ki gündemde ne kadar gelişme varsa ve fiyatlamalara ne kadar etki ediyorsa bunlara değiniyor olacağız. Şimdi birincisi dün dolar kurunda çok önemli bir volatilite gözlemlendi. Burada Daha önce açıklamış olduğumuz gibi Merkez Bankası'nın bir müdahalesi olduğu takdirde önemli bir düşüş görebileceğimizi belirtmiştik. Ancak dün Merkez Bankası'nın piyasaya döviz satması ile birlikte yaşanan düşüş hem miktarın açıklanması hem de piyasa tarafından bunun kabul görmemesi sonucunda 7 yıl sonra yapılan bu hamlede yine aynı noktaya dönüş sağlamış olduk. Sonuç itibariyle yaklaşık olarak 700 milyon dolarlık bir tutarın piyasada değerlendirildiğini ki zaten Merkez Bankası'nın da 1 milyar dolarlık bir hamlesinin olduğunu görebiliyoruz açıklamalardan ve aslında dolar kurunu aşağıda tutabilecek bir görüntü oluşmadığını da söylememiz gerekiyor. Bildiğiniz üzere bu gibi görüntülerde, bu gibi gelişmelerde Merkez Bankası canı istediği zaman satışı gerçekleştirip daha sonrasında da bir beklemeye koyulma durumu söz konusu olmuyor. Merkez Bankası da mecburen tekrar dolar talebi oluşturmak durumunda kalıyor. Aynı fiyata gelmiş olmamızın temel sebeplerinden bir tanesi bu. Tabii ki eldeki miktarın arttırılmış olması, yani Merkez Bankası'nın aslında baktığınız zaman trade etmiş gibi görünüyor olması gayet normal bir görüntü. Bu şekilde zaten dolar kurunun düşüş göstermesine, kalıcı bir düşüş göstermesine sebebiyet veremezsiniz. Bu çok doğal olarak yansımalarını daha dün hareketin hemen ardından hızlı bir şekilde 13 liranın üstüne tekrar toparlanarak göstermiş oldu. Şimdi bir diğer konumuz resmi gazetede yayımlanmasının ardından Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'ın görevinden ayrıldığını, kendi affını istediğini görebiliyoruz. Bu sebeple de aynı zamanda bugün önemli bir yükseliş gösteriyoruz. Şunu göz ardı etmemek lazım. Geçtiğimiz haftalarda şunu belirtmiştik. Sayın Lütfi Elvan faiz artışının gerçekleşmesine inandığını dile getirdi. Bunun sonucunda siyasilerden gelecek olan açıklamalar takip edilmeli, görevinden alınabilir demiştik. Şimdi bu söylemimizin hemen ardından da zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yolda beraber yürümeyeceğiz bu faiz indirimine karşı olanlarla demesinin akabinde de faiz indiriminin de devam etmesiyle Lütfi Elvan'ın görevinden ayrıldığını görebiliyoruz. Şimdi açıkçası eğitimi açısından veya bilgi birikimi açısından baktığımızda Sayın Lütfi Elvan'ın bu konuda haklılığının arkasında durarak görevinden ayrılıyor olması Önemli bir detay ve aynı zamanda piyasanın da ne kadar haklı olduğunu da gösteren bir detay. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir manipülasyon söz konusu değil. Şimdi biz ülkemizde manipülasyon araştırması yapıyoruz ama gördüğünüz gibi dolar kuru tam düşüş gösteriyorken, Merkez Bankası müdahale etmeye başlamışken hemen akabinde tam bu düşüş esnasında Hazine ve Maliye Bakanı'nın görevden alınıyor olması ve Twitter'dan faiz indirimlerini destekleyen açıklamalar yapan yardımcısının göreve gelmiş olması tabii ki manipülasyonun aslında gerçekleşmediğini, burada yapılan hataların fiyatlandığını gösteriyor. Sonuç itibariyle Cumhurbaşkanı'nın veya diğer siyasilerin açıklamalarına bakacak olursak yani bunlar gayet normal şeyler, piyasada tepki vermesin istiyorlar ama bu öyle bir görüntü değil. Bildiğiniz üzere bir hata varsa cezalandırılır, bir fayda sağlanmışsa da bu ödüllendirilir. Bunu göz ardı etmemek lazım. Şu andaki görüntümüzde de yukarı yönlü seyirle karşı karşıyayız. Alıcılı ataklarımız yine 14 liraya doğru genişleyebilir. Çünkü tabii ki sadece Türkiye ile alakalı değil bu görüntü. Her gün söylüyoruz bunu. Aynı zamanda dış etkenleri de göz ardı etmemek lazım. Bakın dış etkenlerden kastımız ne? Amerika'nın stratejisi, Avrupa'nın stratejisi, bizim iş ortaklarımızın stratejileri çok çok önemli. Dün Powell Senato'nun ardından Temsilciler Meclisi'nde bir konuşma gerçekleştirdi. Bu konuşmanın içerisinde gördüğümüz kadarıyla varlık alım programının daha erken sonlandırılmasını değerlendirdiklerini belirtiyor. Şimdi bunu konuşacağız şeklinde açıklama yapmıştı Senato'da. Daha sonrasında ise bunu destekleyen açıklamalarda bulundu. Bu demek oluyor ki bir sonraki toplantıda veya önümüzdeki toplantılarda daha hızlı bir şekilde varlık alımlarının çekilmesi ihtimali kuvvetlenecek, değerlendirilecek. Bu noktada tedbirli, dikkatli olmakta fayda var. Alıcılı ataklarımızın dolar kurunda genişleme ihtimali kuvvetleniyor. Çünkü varlık alım programı sonlandırıldıktan sonra bütün konu artık faiz artışı tarafına evrilecek. Faiz artışı tarafına da evrildiğinde tabii ki Amerikan doları Türk lirası karşısında çok daha kuvvetli bir seyir izleyebilecek. Bu açıdan dikkatli bir yaklaşım izlemekte fayda var diyebiliriz.
Şimdi bu görüntüden sonra tabii ki dikkat etmemiz gereken bir diğer detay ons altın detayı. Bakın ons altın tarafında Fed'in bu hamlesi bekleniyordu. Yani daha doğrusu buna yönelik net bir açıklama bekleniyordu. Şu anda da görüntümüz netleşmiş oldu diyebiliriz. Yani 1763'e, 1752'ye, 1729'a kademe kademe düşüşler gösterebiliriz. Faiz artışının gerçekleşme ihtimali kuvvetlendi. Varlık alımlarının azaltılması daha kuvvetli hale gelecek. Bu yönde açıklamalar var. Doğal olarak bu iki konuyu değerlendirdiğimizde ons altının baskılanma ihtimali kuvvetli. Bir de Amerika'da Omikron'a rastlandı. Artık bu açıklamanın da yapılmasıyla beraber endişenin biraz daha artacağını ve Amerikan doları tarafında talep oluşacağını söylememiz mümkün. Bu da bizi 1763'e 1752'ye derinleştirebilir. Tedbirli bir şekilde yaklaşmakta fayda var bu konuya. Satıcılı seyrin derinleşmesi halinde 1763 ve 1752'ye doğru derinleşmeler gördüğümüz takdirde hangi konu ile başlangıç yaptığımızı görmemiz lazım. Daha sonrasında kademe kademe zaten her bir konunun fiyatlanmaya devam edeceğini söyleyebiliriz. Tabii ki bu esnada gram altın fiyatlamasına baktığımızda özellikle yukarı yönlü hareketliliğin Türk lirasındaki görüntüden dolayı sürdürülebileceğini, 800 liraya gerçekleştirdiğimiz denemelerin ardından dikkatli bir yaklaşım izlememiz gerektiğini belirtelim. Aşma ihtimalimiz var. Sert bir yukarı yönlü hareket görme ihtimalimiz tabii ki var. Ons altın tabii ki düşüş gösterirken Türk lirasının daha fazla kayıp yaşayacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu sebeple tedbirli bir şekilde yaklaşmakta fayda var diyebiliriz. Tabii şunu göz ardı etmeyelim lütfen. Ons altının düşüş miktarı ile dolar kurundaki yükseliş miktarı birbirinden çok farklı olacak oransal olarak. Bu da Türk lirasındaki kayıpların daha ön planda olduğunu ve gram altının ons altın düşüşüne rağmen yükseliş gösterebileceğini bize gösteriyor ki 800 lirayı da aşma ihtimalimizin olduğunu bizlere göstermiş oluyor. Şimdi petrol tarafına baktığınızda üretici ülkelerle alakalı yaptığımız açıklamalar şuydu. Beklemeye koyulabilirler. Beklemeye koyuldukları takdirde petrol fiyatları o sırada düşüş gösterebilir. Çünkü petrolün en fazla kullanıldığı alan olan hava yolları uçuşları durduruyorlar. Kısıtlamalar sebebiyle bazı uçuşları iptal ediyorlar ülkelere. Yani doğal olarak petrol fiyatlarının düşüş göstermesi bizim için şaşırtıcı değil. Ama işin diğer tarafından baktığımızda ise Petrolün geri çekilme gösterdiği bu evrede şu ön planda tutulmalı. Omikron'dan kaynaklı olarak bir kısıtlama serisi ve bir kapanma serisiyle karşı karşıya mıyız? Evet. Bu talebi azaltıyor mu? Evet. Ama üretici ülkeler de buna yönelik nasıl bir hamle yapacak? Yani üretimi azaltacaklar mı? Üretimi azaltırlarsa bu sefer hızlı bir toparlanma gösterebiliriz. Arz ve talebin dengelenmesi sebebiyle. Ama aynı seviyede korumaya devam edip de stokları doldurma yoluna gidecek olursak şurada görmüş olduğumuz teknik anlamdaki kesişmenin 13 ve 89 günlük hareketli ortalamaların kesişmesinin orta vadede bizi aşağıda tutacağını da söyleyebiliriz. Bu tabii ki yapılacak olan açıklamayla belirlenecek. Bakın şurada da düşüş yaptık. Burada da kesişme gerçekleştirdik. Daha fazla geri çekilme gördük ama yapılan açıklamalarla beraber OPEC tarafından hızlı bir yükseliş göstermeye başlamıştık. Burada biliyorsunuz 500 bin varil konuşulurken daha sonrasında 400 bin varil açıklanmış ve sert yükseliş yaşamıştık. Şimdi de burada OPEC'in olası bir hamlesini konuşuyoruz. Tabii ki şimdilik beklemeyi tercih ediyorlar. Çünkü fiyat düşüş gösteriyor. Amerika'nın o baskılarının karşılığını alıyorlar. 65 doların da altına derinleşme ihtimali var bu görüntü korunduğu takdirde. Bu sebeple de tabii ki ham petrol fiyatlarında dikkatli bir yaklaşım izlemek gerekiyor. Şimdi burayı da geçecek olursak ham petrolden Bitcoin tarafına geçiş yapalım. Burada kripto paralarla alakalı olarak, özellikle Bitcoin ile alakalı olarak biliyorsunuz gelişim sürecinde ETF'lerin önemli bir yerinin olduğunu açıklamıştık. Kanada'nın en büyük fon şirketlerinden bir tanesinin ETF'i bu hafta süreceğini duymuş olduk. Bu açıklamayla beraber yine sıkışmış olduğumuz bölgede fiyatlamamızı sürdürüyoruz. Bugün için geri çekilmeyi sonlandırdı bu haber. Ama tamamıyla sonlandırıp yukarı yönlü bir hareket yaratacak mı? Bunu izlemek lazım. Çünkü dünyanın en büyük fon şirketlerinden bir tanesi bunu gerçekleştiriyor ve çok doğal olarak talep artışına sebebiyet verecek. Talep artışı gerçekleştiği takdirde de alıcılı atakların 60 bin doları aşma ihtimalini biz de değerlendiriyor olacağız. Bu açıdan baktığınızda Ethereum için de aynı benzer bir görüntüden bahsetmemiz söz konusu ama Bitcoin tarafında teknik anlamda da çok önemli bir noktadayız. Ethereum tarafında bu kadar risk altında değiliz açıkçası. Bu sebeple 4800 doları aşma ihtimalimizi konuşurken biz bu Bitcoin tarafındaki ETF başvurularının bir benzerini Ethereum tarafında da görmeye başlamamız gerekiyor. Yeni rekorlar elde edebilmemiz için. Bitcoin'de hala devam ederken Ethereum tarafında daha yoğunlaşmadı bu görüntü. Yoğunlaştığı takdirde çok kuvvetli yükselişler göreceğiz. Bunu da hatırlatmış olayım.
Şimdi sanıyorum bütün konu başlıklarını anlatmış olduk. Genel hatlarıyla Euro bölgesindeki işsizlik oranı verisinin ve Amerika'dan gelecek olan işsizlik haklarından yararlanma başvurularının dikkatle takip edilmesi gerektiğini belirtelim. Tedbirli bir yaklaşım izlemekte fayda var burada. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları biliyorsunuz çok önemli bir düşüş göstermişti. Buradan sonrasında omicron vakaları ile beraber nasıl bir yol izlenecek, dikkatli olmak gerekiyor. Gelecek haftalarda başvuru sayısı artabilir eğer sektörlerde kapanmalar söz konusu olursa. Bunun da tabii ki yansımalarını görüyor oluruz. Dolar fiyatlaması açısından çok çok önemli. Aynı zamanda tabii ki endeksler açısından da çok çok önemli. Tedbirle yaklaşmanızda fayda var diyelim. Herkese bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün diliyoruz. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere.